Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat ve Alper'le birlikte soğuk kötü espriler yarışması yapıyoruz ve cezamız da bize Almanya'dan gelen rezalet şeker salmiak pastilleri,
Salmiak. Gerçekten leş gibi.
Leş.
leş gibi, gerçekten çok kötü.
Leş gibi. Ya evet.
Ciğerini söküyor adamın.
Bildiğin amonyak.
Evet.
Hatta başlamadan tekrar bir hatırlatayım kokusunu. Koku da zaten meymenet olmadığı için daha motive oynarsınız.
Ya.
Hijyen kokuyor.
Oo.
<laughs> Başlayalım mı?
Müthiş.
Geldi ilk soru o zaman.
Dur.
Geldi. Ben neredeyim?
Orta bu ortadaki lama ortalama ortalamadasın.
Ortalama. Evet.
Ortalamada değilim.
Ortalamanın üstü.
Ortalamanın üzerindeyim.
Ortalamanın üstü.
1-0 Alper'de. Çok iyi başladı.
Müthiş.
Affetmem.
2017 senesinde Alper geride bıraktı bütün bilmiyorum, daha dur ya.
Şöyle vereyim.
Evet, geldi. İkinci soru o zaman.
Hayır.
Geldi.
Aa çok bildim ben bunu.
Şey değil mi?
Bildim.
İstanbul sular altında.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Öyle mi?
Ben de öyle düşünmüştüm.
Emin ol. Çünkü yanlış kabul etmiyorum yani.
<laughs> Tamam kardeşim yani. İstanbul sular altında kalmış.
Ben de öyle düşündüm.
Emin misin?
Evet. Aklıma baş...
Ve doğru cevap İstanbul suları altındaydı.
Ah be ya. Tüh.
1-1. Yarışmayı bırakmıyor kimse.
Ah, dur bakalım.
Ezeli çekişmeye devam ediyor. Geldik o zaman üçüncü soruya. Hazır mısınız? Geldi.
Evet.
Green'in 50 tonu.
Niye 50 tonu?
<laughs> El var burada.
Bu güzeldi.
<laughs> Eyvallah.
Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Eyvallah. Geç.
Evet, okudunuz mu bu arada?
He?
Okudunuz mu?
Yok, okumadım.
Ben izledim ben.
Siz. Film çıktı mı onun?
Yok. Green Elton'a çıkmış.
Evet, uyarlama mı
Nerede izledin?
Geçen sene.
vardı?
<laughs> İzledim diyor. Nerede? Tamam.
Geçen sene yok mu? Çıkmadı mı?
Bilmiyorum çıktı mı çıkmadı mı. Neyse.
Vardı vardı, ondan uyarlama vardı.
Var ha.
Konudan saptık. Siz 2-1.
Green 50 tonu deyince 50 ton gitti herkesin.
Evet. 51. 51 ne ya? Ben ne diyor ya?
<laughs>
2-1.
<laughs>
Green. <laughs> 2-1.
Kafa gitti ha.
2-1.
Evet.
<laughs>
2-1 oldu.
Ben neredeyim?
2-1.
Tamam, geldi dördüncü soru. Geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de bir şey söyleyeceğim.
Çok kolay da.
Evet. Adam basıyor.
Bu adam basıyor.
Basıyor.
Bak bilmeden basıyor. Biliyor musun?
Evet.
Bak görüyor basıyor. Ben bunu bilirim diye basıyor.
Evet. Sen de bas.
Biliyor sonra. Evet, bundan sonra ben de öyle yapacağım.
Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bilirse adam zaten yani 3-1 kazanmış oluyor bu yarışmayı.
Evet.
Bir sorumuz daha kalıyor.
Evet.
Bir tane de altın tur yapacağız.
Tamam.
Ama tabii bunu doğru bilmesi gerekiyor.
Bak bak, yedirici. İlla yedirmeye çalışıcı.
Ha? Söyle bakayım.
Kanka bunda çeşitli handikaplarımız var.
Evet.
Yani avuç içi kadar bebek de diyebilirsin.
Ha.
Ondan sonra ama el bebek.
Ya da
Ben de öyle düşünüyorum.
El bebek, gül bebek.
başka da olabilir bu arada. Çünkü cevap bu değil. Cevap ikisi de değil. Ama ikisi de doğru cevap olabilirmiş. Ama ikisi de değil.
Şu an çok mutluyum.
Elim kadar bebek.
Değil.
El kadar bebek.
Değil.
Avuç içi kadar bebek.
Değil.
Ece sen o zaman bir söyle de bilek ya.
Elin oğlu.
Vay.
Melih çok kötü ya.
Yo yo, bence güzel.
Ha?
Elin oğlu işte.
Saçma sapan.
Abi bu avuç içi kadar bebek de
Ben el
Ama oğul
olurmuş.
bebek düşündüm ben de.
bir şey diyeceğim.
El bebek de olurmuş bu arada.
Ben de el bebek düşündüm.
El bebek bence buna çok güzel olurdu.
Evet.
Bunun yani bir bebeğin cinsiyetini bilmen çok zor bunda.
Çok.
Yani Pera'nın da şu an saçları böyle.
Anladım.
Yani burada sana da yedirebilirim.
Ama şimdi elin oğlu bir kalıplanmış bir şey ya
Akıllı ol.
Evet. Şimdi neyse her türlü zaten
hani el oğlu.
2-2.
kazandı her türlü zaten. 2-2 mi?
Yo 2-2.
Yok. 2-2 mi diyor?
2-2. 2-2.
2-2 oldu.
Ha öyle mi?
2-2.
Evet.
Tamam o zaman sona kaldı.
Evet.
Tamam.
Sona kaldı.
Evet, bunu ben bilirsem sana yedireceğim. Çünkü o elin oğlu olamaz.
<laughs> Gel. Değil mi şimdi sorumuz o zaman?
Hadi bakalım.
Sen de be Alper, sen de be Alper, sen de be Alper
Ben bastım.
Aynı anda değil miydi lan?
be.
Bilemiyormuşum.
Vallahi önce bak ama şimdi yanlış söyleyebilirim.
Bu evet, yanlış söyleyebilirim.
Evet.
Bozuk yedik mi acaba? Hani yani şöyle
Yani yemek.
Ebe,
bozuk.
Yahu!
ebe, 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 ebe Melih.
Ya! <laughs>
Yani nasıl çevirdin?
Ben bir şey demedim ki.
Tamam.
Ben bir şey demedim.
Bir şey diyeyim mi? Bunu yersen benle beraber yiyeceksin.
Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim.
Dedin.
Yahu ne dedin?
Anlam. 10 saniye oldu, 20 saniye oldu.
Bir şey
Bitti.
ya tamam, bozuk yemek işte ya, bozuk
Ben de bitti. Bitti.
Hayır.
yemek.
Ben bir şey demedim. Ne dedim? Yani son kararı ne?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Abi son kararı soruyorum. Evet.
İşte bozuk yiyorlar yani, hani böyle fırça yemiş gibi bozuk yemek ya.
Evet.
Fırça yemek diyor.
Bozuk yemek diyor.
Melihciğim bak.
Ya bozuk yemek diyor.
Ben bunu yiyeceğim.
<laughs>
Ama hayır, cevap ne? Bir saniye.
Ama vicdanı rahat mı?
Yemek bozuk çıktı.
Ya tamam yani bozuk hani
Abi.
Sus!
tamam ver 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 ver.
Sus! 5 cümleyi bir araya kuramadın.
Tamam ver ver.
Sen yeme, sen yeme, sen yeme.
Bu yiyecek bence.
Ya verin ben de yiyeceğim.
Allah!
Yok yok yok, vazgeçtim, çok kötü koktu ya.
Allah seni. Kendini de yaktın, beni de yaktın beni.
Çok kötü koktu ya. Arkadaşlar yarışmanın sonuna geldik.
Tebrik ederim Alper'cim.
Ben sizi Fırat Bey.
Bu yarışmayı Alper kazandı mı kazanmadı mı ben bilmiyorum.
Ay.
Evet yani.
Kazanmış gibi oldu diyelim. Bu arada arkadaşlar şu ekranda görüyorsunuz.
Çok çok fena.
Sıvı nitrojenle tişört çok iyi oldu.
Tişört. Tişört parçaladık off. Efsaneydi, müthişti, mutlaka. Görüşürüz.